Şimdi neredeyiz? O papatya. Burası Büyük Barak Yaylası. Bizim yaylamız. Papatya. Eve doğru gidelim de namazdan sonra çıkacağız. Bugün geriye dönüyoruz. Eve dönüyoruz. Giresun Eynesil'i. Dağlar oynasın, ezberimi yazsın. Herkese hayırlı cumalar. Bugün cuma. Acaba donuyor mu? Böyle giderken bazen yürürken donuyor. Şuradan mı gitsem, şuradan mı gitsem? Nereden gitsem? Dur şuradan gideyim. Yok, buradan gideyim. Buradan gidelim. Bir yayla havası alalım, değil mi? Umarım donmuyordur. Haziran ayı yaylalarda bir başka güzel oluyor. Bu mevsimlerin, şunlara bakar mısınız? Her yer papatya. Papatya gibisin. Hey asrı ince. Bizim evin karşısına oturayım bakayım azıcık. Şurada bir güneş alalım. Dere sesini izleyelim. Aa, kertenkele. Gel gel gel. Bakalım, buralarda kertenkele çok oluyor. İşte karşısı bizim ev. Böyle evimiz karşısına geçelim. Buyurun papatyalarla.
Alalım güneşi abla. Alalım güneşi tabii ki. Beni ne göreceksiniz? Şu manzarayı görseniz ya. <laughs> Beni görmek isteyen videolarda var. Şuraya mı geçsem acaba ya? Şuradan mı çekim yapsam? Ben şöyle bir taşın üstüne oturayım ya. <laughs> Papatya yollarından geçiyoruz. Bakın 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 nasıl kaçıyor. Bak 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 bak. Oo, iki tane. Sen ne yapıyorsun burada? Kertenkeleler. Bir yeşil. Ne oldu? Kovalamaca mı yapıyorsunuz bakayım? He? Haydi. Evet, ne var? Bakalım. Gölgelik yer mi? Ah canım benim ya, gölgelik şu an. Vallahi Y vitamini alıyoruz şu an. D vitamini alıyoruz. Güneşte kalmak bizim için daha iyi şu an. Kertenkele kepazeliği. Bu ne be? Her yerdeler. Bunlar da her yerdeler. Hadi oturalım bakalım. Buyursunlar. Dere sesi geliyor mu? Evet, doğayla iç içeyiz. Burası yayla. Ee, Büyükbarak Yaylası. Gümüşhane'ye bağlı. Ee, yakın yerlerinde Alucra var. Kazıkbeli Yaylası var. Kürtün var. Tabii Kürtün biraz daha ne kadar? Bir saatten fazladır. iki saat. Aleyküm selam. Herkese selam. Hayırlı cumalar olsun. Gümüşhane dağlarındayız. Buralar Gümüşhane'ye bağlı.
Tabii biz Giresunluyuz. Ama atalarımız, dedelerimiz e, burayı yurt edinmişler. Yayla, yaylaya buraya gelmişler. O yüzden biz de onların geldiği, geçtiği yerleri boş bırakmıyoruz. Geliyoruz, geziyoruz, kalıyoruz. Yazları burada geçiriyoruz. O su soğuk olmaz mı? Ah, olmaz mı? Sular buz gibi. Şu karşıki ev bizim ev. Evet, dereler güzel. Yani buranın en güzel yanı dereyle iç içe olabilmek. Gece bu derenin sesiyle uyuyoruz. Ama en güzel zamandayız. Bakar mısınız şu güzelliklere? Her taraf papatya, çiçek, al çiçek. Şöyle gidelim. Çiçekler açsın, mesajlar açsın. Bakın şurada bu derenin özelliği ne biliyor musunuz? Burada bir dere geliyor ve e, bu dereyle bağlanıyor. <laughs> Ve bir büyük dere oluyor. Evet, şimdilik bu kadar. Herkese hayırlı cumalar. <laughs> Evet, Şirinler Köyü gibi evler. <laughs> Aa, ne güzel söyledin, Şirinler Köyü. Valla ben buraya tatil köyü diyorum. Aslında yayla ama insanlar buraya e, tatil amaçlı geliyor. Çünkü eskisi gibi hayvan bakan yok, inek bakan yok bu evlerde. Biz de buraya tatil amaçlı geliyoruz. Yazın sıcağından, neminden buralara kaçıyoruz. <laughs> Biz de yaptık papatya taçları. Çok yaptık. Ama artık koparmaya kıyamıyorum. Şuralar hep papatya.